Arkadaşlar hepinize merhaba. Hakan Aga Mutfağı'na hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra şöyle güzel bir tarifle tekrar hızlı bir şekilde bir giriş yapalım. Şöyle güzel bir çingene tavuğu yapacağım. Videolarımın arasında var. Lakin hoşuma gitmiyor. Fotoğraflı bir şekilde yaptım. Şimdi canlı canlı güzel püf noktalarıyla harika, lezzetli bir çingene tavuğu yapalım. Hadi hemen başlayalım. Şöyle tavuğumuzu bir kurulayalım güzelce. Önce bir yıkadım arkadaşı. Şöyle güzel güzel bir kurulayalım. Evet. Tavuğumuzda fazlalıklarımız var. Şurada görmüş olduğunuz deri fazlalıkları var. Bunları bir güzel alalım. Bunlar hem hoş bir görüntü vermiyor hem de piştiği zaman kötü oluyor. Bakın şurada da bir kuyruk sokumu var. Bu da benim hoşuma gitmiyor. Şöyle onu da alalım. Evet. Tavuğumuz kısmi vaziyette hazır. Şimdi bunu güzel soslayacağız. Ondan sonra sebzelerini hazırlayacağız. Şöyle soslamamız için şöyle bir tane borcamımızı alalım. Evet. Zeytinyağımız var. Şöyle zeytinyağından üzerine gezdireceğiz. Güzel bir bulayın arkadaşlar şöyle. Fırına atacağınız et ve sebzeleri önceden yağlarsanız harika bir sonuç elde ediyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet. Şunu alalım şöyle. Şimdi şöyle karabiberden başlayalım. Güzelce bir yedirin her tarafına. Evet, karabiberimizden sonra şöyle kırmızı toz biberimizden gezdirelim. Benim tavukta olmazsa olmaz baharatım köridir. Şöyle bir köriyi de gezdirelim üstüne. Evet, son bir baharatım kaldı. O da kekik. Şöyle kekiğimizden güzel bir gezdirelim. Şöyle tuzumuzu da unutmayalım.
Evet. Tavuğumuz bu şekilde bir 10 dakika patatesleri halledene kadar dinlensin. Patatesleri de hallettikten sonra tavuğu fırına vereceğiz. Şöyle 3 büyük boy patatesim var. Şimdi bu patatesleri alacağız arkadaşlar. Güzelce bir doğrayacağız. Ama ne kadar doğrayacağız? Ne büyüklükte doğrayacağız? Şimdi fırına atacağız. Yaklaşık elma dilim patates olmasını istiyorum. Şu büyüklük gayet idealdir. Öyle patates kızartması cinsinden istemiyorum. Evet, güzel. Arkadaşlar patateslerimiz hazır. Şimdi bu arkadaşların üzerine şöyle tekrar bir zeytinyağı gezdiriyorum. Önce şöyle bir yedireyim güzelce zeytinyağını. Evet. Şimdi az olmak koşuluyla şöyle hafiften bir kırmızı biber takviyesi yapacağım. Biraz da lezzet katması açısından kekiğimizi atacağız. Patateslerimize de. Evet. Bununla beraber tuzumuzu da atalım. Ve bunları yine harmanlayalım. Evet. Patateslerimiz hazır. Arkadaşlar <clears throat> tarife başlamadan önce fırını 190 ila 200 dereceye açıp ısıtmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Ama her zaman söylüyorum, her şeyden önce tariflerimi denemeyi asla unutmayın. Şimdi devam edelim. Tavuğumuzu tepsiye ve patateslerimizi tepsiye alıp ısıtmış olduğumuz fırına verelim. Arkadaşlar şöyle bir fırın tepsim var. Şimdi küçük bir püf noktası, tavuğun kendi sosunu kendisinin oluşturmasını sağlayacağız bir miktar. Şöyle bir zeytinyağı döküyorum içine. Şöyle bir gezdirelim. Hem tabana yapışmayı engelleyecek hem de tavuğun suyuyla beraber harika bir sos oluşturuyor. Zaten patatesleri de tepsiden direkt götürüyorsunuz, bilginiz olsun. Şimdi benim şöyle kendime yapmış olduğum bir aparatım var. Sadece bu tavuk yapmak için. Arzu ederseniz başka sebzeler de koyabilirsiniz, et de koyabilirsiniz. Ama ben tavukta kullanıyorum. Müthiş oluyor. Aparatımı koydum. Şöyle tavuğumu getiriyorum. Bu arkadaşı buraya oturtuyorum. Evet. Şöyle geçirdikten sonra bu arkadaşın ayaklarını görmüş olduğunuz aparata şöyle geçiriyorum. Gördüğünüz gibi paşa koltuğuna oturuyor. Hemen şöyle bir göstereyim. Harika bir şekilde paşa koltuğuna oturdu. Şimdi bu arkadaşı koyuyorum ve bu patateslerimi de bunun etrafına güzelce bir yayıyorum. Evet.
Evet, patateslerimi de attım. Tavuğum yaklaşık 1 saate yakın pişecek. Yarım saat sonra sebzelerini atacağım. Yarım saat veya 20 dakika kala sebzelerini atacağım. Bu şekilde sebzeler de yanmamış olacaklar. Gerçekten güzel oluyor. Ben şimdi bunu hemen fırına veriyorum. Arkadaşlar tavuğu fırına verdik. Şimdi içine atacağımız sebzeleri hazırlayalım. Şöyle patlıcanım var bir güzel. Bu patlıcanı yapacağım şey sadece bu arkadaşı yuvarlak yuvarlak dilmek. O kadar. Şunu kenara alalım şöyle. Şöyle yıkamış olduğum biberlerim var. Bunları da sadece bölüyorum, o kadar. Yaptığım başka hiçbir şey yok. Yemesi kolay olsun diye. Evet. Şunu da alalım. Arkadaşlar şöyle soğanlarım var. Şimdi bu soğanları biz direkt dörde böleceğiz. Ve bunları hiçbir şekilde soymayacağız. O halleriyle kullanacağız. Direkt atacağız. Evet. Şimdi domateslerimizi de atarken keseceğim. Sulanmasınlar. Şimdi böyle bir kebap yapıp da sarımsak koymadan olur mu? Olmaz. Bir kafa sarımsağımızı alıyoruz. Bir baş sarımsağımızı şöyle yanından doğru kesiyoruz. Bütün hepsi çıkacak ve bunları da parçalıyoruz şöyle. İç kabuklarını soymadan. Ve bu halleriyle direkt atacağız. Nasıl yiyeceğiz biliyor musunuz? Bunlar yumuşadıktan sonra şu açık ya şurası. Şöyle yan tarafından tutup sıkacağız ve lüp diye ağzımıza atacağız. Şimdi size fırında tavukta harika bir lezzet sırrı veriyorum. Dikkatli izleyin. Şimdi şöyle az bir domates salçamızı alıyoruz. Çok az, fazla değil. Evet. Sonra işte size sır. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar bal. Evet arkadaşlar, baldan bahsediyorum. Bunu daha önce denedim. Harika oldu, bilginiz olsun. Şöyle bal. Evet. Bununla beraber şöyle tekrar bir yağ takviyesi yapıyoruz. Evet. Şöyle kaşığımızdaki balı da sıyıralım.
Çatalımızla şunu şöyle güzel bir yedirelim. Bunun sos haline gelebilmesi için küçük bir su takviyesi. Evet. Bal, salça ve su. Güzel bir kıvam alıyor. Bunu çıkarmadan yaklaşık bir 10-15 dakika önce tavuğun üzerine süreceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle tavuğumuzu alalım. Aman Allah'ım. Şöyle üst tarafına sürmüş olduğumuz salçalar. Şimdi şöyle bir bakalım nasıl pişmiş. Eyvah. Şöyle bakalım. Arkadaşlar şuraya bakın. <laughs> Şimdi şuradan yakalayalım şöyle. Evet. Görüyor musunuz? Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz? Harika. Sulu sulu. Gerçekten çok güzel olmuş. Müthiş olmuş. Harika bir lezzet. Evet. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi tavuğumuz müthiş pişmiş. Üzerindeki siyahlıklar sizi aldatmasın. Bu siyahlıklar sadece salçanın yanıkları, başka hiçbir şey değil. Onlar bile lezzetli, bilginiz olsun. Şöyle alalım. Evet. Etlerimizi aldık. Şimdi biberlerimiz tam kıvamında. Bakın soğanlarımız helva gibi. Görüyor musunuz? Helva gibi. Patlıcanlara bakalım. Yavrum benim be. Gerçekten çok güzel. Şimdi patateslere bakacağız. Şimdi arkadaşlar bakın. Bakın. Harika. Harika pişmişler. Gördüğünüz gibi çingene tavuğumuz gerçekten müthiş pişti. Harika. Alt tarafta da bir suyu var. Şöyle göstermek istiyorum size. Bakın domatesleri söylemiyorum bile. Domatesleri söylemiyorum bile. Püre gibiler. Şimdi arkadaşlar bu işin sırrı tavuğu attıktan yaklaşık yarım saat sonra patlıcanları ve soğan, patlıcan, soğan ve sarımsağı atmak. Onları attıktan bir 15-20 dakika sonra ise salçasını sürüp domatesleri ve biberleri atmak. Hal böyle olunca bakın biberler yanmıyor, domatesler yanmıyor. Sadece püre haline geliyorlar ve bütün sebzeler, bütün hepsi harika bir görüntü alıyor. Şimdi şöyle bir servis hazırlayalım. Şimdi bu arkadaşlardan şöyle babacan bir budumuzu şöyle koyalım. Evet. Bir adet soğanımızı alalım.
Şöyle müthiş patlıcanımızdan da bir tane koyalım. Evet. Şöyle patates, patates. Bir patates daha. Şöyle bir de domatesimizi alalım. Şöyle çerez olarak da sarımsaklarımızdan atalım arkadaşlar. Ağzım sulandı, ağzım. Şöyle sarımsaklarımız burada da var. Evet. Şöyle. Şimdi gelelim bu işin sosuna. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir lezzet var şu anda burada. Müthiş. Soğanlarımız, harika pişmiş tavuğumuz, harika bir patlıcan, püre şeklinde domates. Bakın küçük geldi. Evet, şuna bakalım şöyle. Bakın şimdi. Sarımsağı görüyor musunuz? Püre gibi. İşte bu var ya, harika bir lezzet bu. Enfes. Enfes. Harika lezzetler var. Ben bunları yemeye gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hakan Aga Mutfağı'na abone olmayı unutmayın. Tariflerimi beğenmeyi unutmayın. Ama denemeyi kesinlikle unutmayın. Lezzetle kalın, sağlıcakla kalın.